Daha Şehmuz'u bulamıram. Bu İstanbul dedikleri çok büyük bir yer. Ama siz tasa etmeyin, bulurum elbet Şehmuz'u. Mümkün yok bulurum. Benden yana tasanız olmasın, şükür Allah'a halim iyidir. Kalın sağlıcakla, emmim Bekir'e, anam Ayşe kadına selam eder, ellerinden öperim. Emcamoğlu, sana da mahsus selam ederim, her kim sorarsa selam eder.
Üveys,
Buyur babo.
bu iş sallanmıştır. Korkum şudur ki Hıdır'ın yüreğine merhamet girmiştir. Senin durumu öğrenmen gerekecek.
Gözüm üzerine giderim babo.
Hıdır. Seninle konuşmak istiyorum. Çok mühim.
Konuş.
Burada olmaz, odana gidelim. Korkuyorum.
Gel.
Barışmak için haber göndermiş katiple. Yoksa öldürecekmiş beni.
Isıracak it dişini göstermez.
Yüzüme bir jilet atarsa mahvolurum Hıdır.
Ne yapsın?
Bizim gibi kadınları koruyacak bir erkek olmazsa yaşamamız çok zor.
Beni koru Hıdır'ım, beraber yaşayalım. Ne istersen veririm, bütün kazancımı al istersen.
Ee, o zaman benim ondan ne farkım olur?
Sen çok farklısın ondan, yiğidim benim.
Ya, git bacım, benim başka bir işim var. Zaten işim bitince durmam buralarda.
Kovma beni Hıdır, bırakma beni.
Hıdır!
Hoş gelmişsin emmoğlu.
Bakırem yatakta, karı koynunda arırsın kanlını.
Karı koynunda zevk aranır emmoğlu. Bize zevki felek haram kılmış. Sözünü dertte konuş.
İddetimi bağışladır. O karıyı öyle görünce bir...
Ya, tasa etme. Gavadından kurtardım. Bacı dedim kendine. Anlamaz halimizden. Avratlık yapmak ister şimdi bana. Buyur otur.
Gaffar'la konuştun mu?
Bilmiyorum dedi.
Babamın selamını getirmişim. Demiştir ki İstanbul büyük şehir, yardım et emmi oğluna, tez bulursun o zaman.
Selamı gözüm üstüne. Dedi, doğrudur emmimin. Bir yatak daha getirtem.
Ben söyledim otelciye.